Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz efendim? Ardream'e geldik. Ardream'e bir çar dizdik. Şöyle fena olmayan bir çar. Üstümüzde olan itemlerden biraz bir şeyler taktık. E M üçümüz var. Şöyle bir N E C üç, Iron Belt üç, Roll üç Dual. Şöyle bir iki parçası R B on beş, üç parçası R B on üç bir çitin setimiz var. Şöyle de bir dokuz Eagle'ımız var. Bugün de topluluktan görmüşsünüzdür. Bu set de zaten o itemlerle birlikte vardı. Alperen Rap yirmi bir C H'de bastı. Bu set zaten onun seti. Ondan çaldım seti. Ee, güzel bir şekilde dedim bir <laughs> farm videosu çekeyim satılana kadar. Bu da sağ olsun verdi. Buna da oradan selam olsun diyelim. Şöyle bir farm A P'mizi bir gösterelim. bin dokuz yüz altmış bir adet atak scroll basarsam. Ee, şöyle iki bin otuz bir A P'miz var elli yedi level'da. Eşiğimiz bu. Şöyle çok fazla da bir şeyim yok. Sadece bunlar kırılı. Periyle gezeceğiz. Ee, buffer bulamadım. Biraz geç bir saat olduğu için çoğu kişiye de mesaj attım. Kimse de buff partisini almadı işin açıkçası. Ne bileyim ben ardream farm atarken herkesi alıyordum. Çok acayip. Bilmiyorum. Ondan dolayı biraz kırgınım Ardream'dekilere. <laughs> Ee, şimdi Apos keseceğim. Bir arkadaşımız yorumlarda yüksek A P'li bir karakter ile Apos döner misin benim için demişti. Ben de dedim ki herhalde bu A P yeteri kadar iyi bir A P olduğunu düşündüm. Ee, iki bin otuz A P fena olmayan bir A P. Şöyle iki adet yedek boğum var. Şöyle de bir L R talyam var. Bu talyaları bitene kadar takacağım. Ardından devam ederiz. Resistlerim talyasız iki bin alt, şey, altmış. Slotu dönmeme yeter ama çok fazla can harcarım. Ondan dolayı talyasız dönmeyi istemiyorum. Şöyle ben bir hemen slota bir giriş yapayım. Direkt giremem sanırım. Çekmem gerekiyor çünkü buff'ım yok. O kadar da güçlü değilizdir diye düşünüyorum. Şöyle bir iki tanesini çekeyim. Allah. Oo, hiç hasar vuramıyoruz. Apos bayağı güçlüymüş. Korkutucu. Şöyle tık. Şöyle bir kestiğimiz mob sayısını bir göstereyim sizlere. otuz beş bin üç yüz elli adet mob kesmişim. Diğerini de çekelim. Oğlum o Treant'tan Treant'ı kesme. O Treant bana vuracak demiş şimdi. Neyse Apos gelene kadar şöyle. Slot'u inşallah açabiliriz düzgün bir şekilde. Açarız ya bundan sonra herhalde sorun olmaz. Oo, slot'u açmakta geç kaldık. Vallahi fena halk alıyor moblar. Yani bu A P'de bile gerçekten dönmesi hiç kolay olmayan bir slotmuş gibi duruyor ki bak. Yani şu anda buff'ım falan da yok. Birisi gelse anında pertim. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Ee, şöyle başladım farm'a. Ne kadar keserim bilmiyorum şu anda. Ama parça parça keseceğim arkadaşlar. Ardream videolarında her zaman olduğu gibi. Yani her zaman ardream videolarında zaten böyle yapıyorum biliyorsunuz. Çünkü uzun süreli kesmek çok olmuyor. Ee, dediğim gibi zaten farklı farklı zamanlarda keseceğim. İşte bugün mesela üç saat geleceğim. Yarın dört saat, ondan sonraki gün beş saat, altı saat gibi gibi süreçlerde kesmeyi planlıyorum. Ee, bakalım ne kadar verimli bir şekilde farm atacağız Apos'ta. Benim de bir fikrim yok işin açıkçası.
Masraflarını falan eminim ki kurtaracaktır ama işte Deru mu daha iyi, Apos mu daha iyi hiç denemedim. Ben de sizlerle birlikte denemiş olacağım. Yorumlardaki arkadaşımız da istemişti. Yorumu bulursam zaten buraya bir yere yerleştiririm. Ee, o zaman hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Hepiniz iyi seyirler olsun. Biz farm'a devam edelim.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna Bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Dostlarım şöyle silahım yandı. Bir saat sürem de dolacak. İkinci S C'de zaten bitiyor. Şöyle bir geldim R P R'lerimi yapmaya. Droplar kötü. Bir saatte beş tane buz türev aldık. Şu buz farma başlamadan önce bir tane apos kestiğimde çıkmıştı. O yüzden bunu hesaba katmak istemiyorum. Şunu bir bankaya atayım, sürekli gözüme çarpıyor karışacak diye. Ee, bir saatte arkadaşlar, bir saatte sanırım iki yüz elli tane falan pot kastık. iki bin seksen sekiz tane potum vardı. Ee, üstüne bu kadar çitin ve beş tane bes. Bu olsaydı bir şeyler ifade edebilirdi. Çok da mantıklı gelmiyor şimdilik. Hayvan gibi A P'li çarla dönüyoruz. Yok mu bir Allah'ın kulu bize parti atacak? Ş-, A D'de var mı A D'de? Yer var mı? Sağ yer var mı? B D'de. Şöyle bir buff'ımızı aldık. Herkes de seti falan soruyor. Abi buff almam o kadar iyi oldu ki şimdi hayatta kimseden çekinmem. Bir saatlik çok fazla uğraşıma değmedi işin açıkçası. Ama bakalım biz yine de döneceğiz. İlerleyen saatlerde ne olacak görelim. Biz farm'a devam edelim. S C'mi de şöyle sizlerle birlikte sizlerin huzurunda silbas yapayım. Yeni S C'ye bastık. Bu S C bitince dropları gösteririm. Dostlarım şöyle ikinci besimi aldım. Kayda girmeyecektim ama beste bu salana kadar yine de gireyim dedim. Şöyle iki tane bes aldık. Daha sanırım on dört dakika falan oldu. on beş dakika olmuş. Neyse biz devam edelim. Tekrardan görüşürüz. Oh be oğlum. Sonunda bir bus aldım ya. Kaç saat oldu şu droplara bakın üstümdeki. Yani sonunda yani bir tanecik de olsa bir bus alabildik gerçekten. İkinci saatin sonuna doğru geldi. Vallahi kanser olmuştuk. Şunu takayım da hemen kilitlenmeye başlar. Slotu durdurdum şimdi. Ya bilmiyorum. Droplar <laughs> benim şansıma mı böyle? Hiç anlayamadım. Ama kötü. İyi diyemeyeceğim. Çünkü elle farm atıyorsunuz. Ya ben elle farm atıyorken C Z'de saatte on emin altında kastığımı hiç hatırlamam. Gerçekten C Z'de en kötü slotta bile saatte çok rahatlıkla on M kasabiliyorken Ardream'de Apos gibi bir slotta kasamıyorsunuz ilginç bir şekilde. Droplar bu şekilde. Bir busum var, iki besim var. Geriye kalanlar çer çöp upgrade, çer çöp besler, mavi besler. Bakalım. Yani en azından saatlik bir bus falan alması, almayı bekliyordum ama şu anda iki saatlik farmda bile bir on M kasamamış olabiliriz. Ha tabii ki ekstralar falan var. İşte kastığımız dört yüz tane pot var, hatta beş yüz tane falan filan. Onları da tabii ki farm sonunda devreye sokacağız ama şu anlık droplar bu şekilde hiç iç açıcı değil. Ee, biz devam edelim dostlar. Tekrardan görüşürüz drop aldıkça. Sadece busları göstereceğim bu arada. Droplar bir açıldı, bir açıldı. <laughs> Bir bus daha aldık. Wolf'üm de bitmiş bu arada. Güzel oldu. İkinci busu da aldık. Şöyle devam edelim. Ölme, ölme, <laughs> ölme. İkinci busu da aldık. Devam edelim. Bu tur droplar iyice açıldı. Bir bus daha aldık. Zaten bir de ondan önce Radius almıştık. Ağlamak, ağlama taktiği her zaman işe yarar ya. Yapıyoruz bu ağlama işini arkadaşlar. Bu şekilde koyalım. Şu anda iki buçuk saat bitecek. Değil mi? Evet evet iki buçuk saat bitecek. Artık tekrar drop alırsak görüşürüz. Dostlarım hemen şöyle bir boost daha aldık. Güzel oldu. Boost dropları çok iyi açıldı ya. Harika açıldı. Bir açıldı, bir açıldı. Dördüncü boost'umuzu aldık. Bu biz bu saat içerisinde devam edelim. Dostlarım şöyle ton attım. Ah, şöyle gereksiz şeyleri bir üstümden satmak istiyorum. Farm fena değil gibi ya. Bir üç saati tamamladık. Şunların hiçbiri bu arada gerekli olan şeyler değil. Upgrade etmeye de değmez. Yani şunların artı yedileri dört M beş M falan. Ondan dolayı hepsini satacağım. Sadece paradan okçu asas itemlarını upgrade ederiz. Hemen şu şekilde tık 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 tamamdır. V P R'lerimizi yaptık. Ee, dört busumuz var. üç saatte. Genel olarak da droplar böyle. Çok deli pot kastık oğlum. yedi yüz tane pot kastık. Bu ne? Herkes dinden pot atıyor. Herkes dinden pot atıyor. Kafayı yemiş bu slot. Neyse biz devam edelim. Tekrardan görüşürüz.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to
Evet, şöyle geldik slotumuza arkadaşlar. Tekrardan başlayalım farm'a. Ee, bakalım eski droplar devam mı edecek yoksa droplar daha iyi mi olacak? Bu ikinci günüm. İki günde inşallah bugün büyük ihtimalle videoyu bitiririm. Elimden geldiğince bir dört beş saat bilgisayar başında olup farm atacağım. dokuz Eagle Eye, e, satılmış bu arada. dokuz Eagle Eye <laughs> satması üzdü beni. Ama sıkıntı yok. Ha, çok da mesele değil. Alperen karakteri girip almış itemi. Çok da sorun olmaz bizim için diye düşünüyorum. A P'miz bu şekilde yüzde beş basmadan bin dokuz yüz. İyi, yine idare eder. O kadar da kötü bir A P değil. Bakalım belki bir tane daha dokuz silah bulabiliriz. Ee, biz şöyle devam edelim. Artık ben drop aldıkça sizlere tekrardan gösteririm. Ee, bir tane bu aldık. Güzel oldu. Devam edelim. Dostlarım şöyle ikinci busumuzu da aldık. Bu arada birkaç tane daha M S kast kazandık şu şekilde. M S şeyimizde nereden baksanız fullendi. E, şimdilik iyi gibi. En azından geldik, iki tane drop'umuzu aldık. on tane bus oldu. Ama tabii ki Deru'ya göre çok daha masraflı bir slot. Çok daha fazla pot harcıyorsunuz. Daha zor mob kesiliyor vesaire vesaire. Daha çok item gerekiyor. Ama ona rağmen droplarda çok aşırı bir fark etmiyor. Bunun biraz yan drop'u çok fazla ve çok fazla pot atıyor. Gördüğünüz gibi nereden baksanız. Ne yapıyorsun kanka ya? Öldün mü? Hop. Öldü herhalde. Yani bu çok daha masraflı bir slot. Aşırı derecede. Çok daha fazla pot harcıyorsunuz bu slotu dönerken.
Ve daha fazla item gerektiriyor. Yoksa Deru'ya şöyle göstereyim yani. Bu karakterin ne kadar hızlı Deru döndüğünü görmeniz açısından. Bakın mesela tık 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 tık, gördünüz mü, hemen ölüyor. Ulan yine kilitlendik anasını. Deru çok daha rahat dönülüyor ama drop oranları sanki farklı gibi ama masrafına değecek mi onu pek bilemiyorum. Ben de onu kestiremiyorum. Ee, bakalım devam edelim. Artık farm sonunda görüşürüz. Dostlarım şimdi farm'a ara verdim. Şöyle bir üstümdeki coin'i falan altı bin yedi yüz coin var. Bunları falan bir bankaya atacağım. Biraz P K'ya falan çıkacağım. O yüzden çok fazla droplar coin moin karışmasını istedim. Belki başka bir şey falan keserim, canım sıkılır diye. Şöyle droplar karışmasın diye size bir son güncel bir droplarımı göstereyim. Bu şekilde bir droplarım var. Zaten ondan sonra, e, zaten slota tekrardan devam edeceğim. E, o zaman o zaman tekrardan görüşmek üzere. <clears throat> Aman efendim, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Sabah sabah oyunumuza girdik. Şimdi geldim karakterime. Bu saçma bir hareket olur. Şöyle üstümde altı, altı M yedi yüz K gibi bir nakit vardı. P K atarken gitmesin diye aldım. Bak buraya ilk gün koyduğumuz buz hala burada duruyor. Özellikle gösteriyorum ki sonra bazıları diyor yok efendim buz bankadan buz alıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Hiç uğraşamam. Şimdi hemen koştur koştur slotumuza gideceğiz. Yine kimse bizi partisine almıyor. Herkesin tovunda buffer var. Şimdi diyeceksin ki üç gün oldu, iki gün oldu, bir kendine bir buffer kassaydın be kardeşim. Ama üşendim aga, ne yapayım. Tekrardan gidelim aposçuğumuza. Yolda giderken inşallah şöyle güzel güzel şeyler falan görürüz. Atroslar. Diyecektim ki Atros'u gördük. Hemen şu Atros'u kıtlayalım. Neden kimse bu Atros'ları kesmiyor? Vallahi hayret verici. Bak burada da var bir tane. Ben bir map'i dolaşayım. Şu biz bir Atros'ları bir kıtlayalım. Atros'ların hepsini kestikten sonra artık bir bakarız. Anladım milleti niye kesmediğini. Demek ki drop atmadığından dolayı kesmiyorlarmış. Oh, bir de Bloodstone gördüm. Yani üç tane şey kestim. Bu arada Destan da İncin top oynuyor sabahları. Sabah bir de o kadar geç bir saat değil. Saat sekiz buçuk. Arkadaşım ne yapıyorsunuz ya? Niye kimse oyuna girmiyor? Vallahi Liote'de gördüm. Ben şu bossların hepsini bir keseyim geleyim. Abi köpekler bile boş ya. Şaka gibi. Şu Atros'u da keselim hadi. Bu sefer busu kıtladık. Hemen attım şuraya. Devam edelim. Şöyle haritayı turlamaya. Dostlarım şöyle bütün haritayı bir güzel turladım. Şöyle bir iki yüz yirmi beş N P'de kastık. Güzel oldu. Şimdi slota doğru gidiyorum. Slotumu açıp farmıma başlayacağım inşallah. Bu turlamadan ne anladık? Bir tanecik boost drop aldık. Şimdi gidelim hemen. Biraz itemler değişti. Ne değişti? S üç geldi, M üçün teki satıldı, Roll üçün teki satıldı. Emir üç geldi yerine. Yapacak bir şey yok. Video başında söylemiştim zaten. <clears throat> Bizde itemler sürekli değişebilir diye. Benim de bir şanssızlığım var. Ne zaman bir itemi takıp video çekmeye kalksam itemi değeri hemen art. Hemen item satılıyor. Ve böyle bir şey yok.
Tamamıyla şanssızlık. Bak şu video içerisinde bile üç tane item satıldı. <laughs> Bakalım. Devam edelim biz. Drop aldıkça tekrardan görüşürüz. Hemen bir drop'umuzu aldık. Daha ilk silahımızın R P R'si gelmedi. İkincisini veriyor mu bize? Vermiyor tabii ki. Bir taneyle yetiniyoruz. Devam edelim. Oh maşallah diyelim. İkinci drop'u da aldık. İlk silah patladı. İkinci silah hemen yeni takmıştık. Hemen double atar mısın? Double at çocuk adam. Ver ikinci drop'u. Vermedi. Oo, moblar çıkmış. Şu hemen, hemen tak. Canımız çok gitmesin. Bu arada e, altmış L R resist oldukça yeterli. Ama ben bazen işte böyle slot çok boş kalırsa, ben gevezelik falan yaparsam, slotu seri seri dönemezsem hemen şeyi takıyorum. E, adını siz söyleyin. Talya'yı takıyorum. O daha iyi oluyor tabii ki Talya'yı takınca. Devam edelim. Kötü bir haberim var. bin dokuz yüz yirmi mana potumuz an itibariyle bitmiş bulunmakta. Buna da şöyle bir şey yapacağız. Mecbur bunları kullanmaya başlayacağım artık. Ne yazık ki. Ee, şöyle üç yüz yirmi iki tane üstümüzde <laughs> kalsın. Artık yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Ben niye ölüyorum? Vurmasana bana manyak çocuk. Şunları şuralara koyalım. Şöyle bir girelim slota geri. Büyük ihtimalle şimdi kilitleyeceğiz. üç, iki, bir yedik. Aa, yemedik. Sağ ol. Ee, dediğim gibi bunları kullanacağız. Şimdi farmı bölüp üstümden nakit ayarlayıp falan gidip hiç pot alasım yok. Zaten bin dokuz yüz yirmi mana potları hep ekstra. Yine harcadığımız olabildiğince eklemeye çalışırız. Yani neyse bir şekilde hesaplarız işte, çok da şey yapmayın. Biz devam edelim. Şöyle bir boost daha aldık. Kayda gireyim dedim. Şimdi inşallah slot geri çıldırmaz. Ee, birazdan farmı bitirmeyi planlıyorum. Bir buraya P R'den sonra yeteri kadar kestiğimi düşünüyorum. En azından şimdilik. Droplarımız da zaten bu şekilde. Biz devam edelim. Tekrardan görüşürüz. Üstümüzde pot bitmişken de bari şu son şeyleri de keseyim. Sonra ton atalım. Attım ton. Şöyle genel olarak bir drop var. Ben bir üstümü falan halledeyim. Videonun kapanışına geçelim. Dostlarım şöyle geldim Sundries'e. Şunların hepsini satacağım. Bu mage mage'ler falan beş para edecek şeyler değil destan sunucusunda. Ardından şunları, şunları da koyalım. Şunları, şunları, şunları da alalım. Evet, ne kastık şimdi? Toplam birkaç adet mob kestiğimizi göstereyim. Herhalde bir beş bin adet falan kesmişizdir. üç aşağı beş yukarı. on dört tane busumuz var. dört tane besimiz var. beş, on beş, yirmi, dokuz da buradan yirmi dokuz adet Mavi ve diğer renklerde besimiz var. Yani slot o kadar da iyi gibi değil açıkçası söylemek gerekirse. Yani Deru slotu çok daha iyi. Hem çok fazla item ihtiyacınız yok hem de daha rahat kesiliyor. Yorucu bir slot. Sürekli slotu bir koşuşturma peşinde geçiyor. Belki yeni serverlarda çitin dropları para ediyor olabilir ama destan sunucusunda o kadar da büyük bir para değil. Sadece rogue'ler, sadece rogue botlar ciddi bir para ediyor. Bundan dolayı o kadar iyi bir drop değil ama beş bin tane kesip on dört tane bus almak, bilmiyorum iyi mi kötü mü, diğer Ardream'in slotları ne alemde bir onları görmek lazım. Her slottan ortalama beşer bin tane kesip bus droplarını deneyebiliriz. Ama beş bin tane kesip on dört tane bus almak bence çok şey. Ayrıca bundan iki tanesi mi bir tanesi mi ne? Aa, sanırım Atros'tan aldık. Onun busu. E bunları da zaten farm sırasında sizler de kesiyorsunuz üç aşağı beş yukarı. E, Apos böyle bir farmdı. Bir arkadaşım her yoruma sürekli olarak, düzenli olarak ardream Apos, ardream Apos, ardream Apos diyordu. Umarım hoşuna gitmiştir onun da diyelim. Buradan ona da selam söyleyelim. Sevgili dostlar, zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer ki istek slotlarınız, merak ettiğiniz herhangi bir şeyiniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında bildiğin sohbet ediyoruz. Herkes biliyor zaten artık benim tarzımı. Yorum okumayı çok seven bir insanım. Düzenli olarak da yorumlarınızı okuyorum zaten. Çok güzel içeriklerimiz gelecek. Bizi takipte kalmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbette kalın.